Ya yok öyle bir şey amına koyayım. Nerede var öyle? Yaş Murat. Murat Soner. Daha yeni iki tişörtü bir nokta yedi K verdim. Nefes alayım şurada. <laughs> Hayırlı olsun kardeşim. Nova Pros. Abi Arge bakar mısın? Ekrandaki üçüncüyü açsana abi. Amına koyayım. Oo. Oy.
Kral kapı nerede kral?
Seni terbiyesizi.
Kral kapı nerede?
Sen beni adam yerine koyuyor musun, koymuyor musun?
Mu e, muzu izledik orasın. Bakalım.
Yok amına kodum ne yapıyor? Yok amına kodum ne yapıyor?
Ama o da harbi deli gibi kullanıyor ha.
Sen görmüyor musun lan? Görmüyor musun? Geç geç. Dur dur. Dur dur. Dur la dur.
Ya gülüyoruz da çok.
Bir dakika dur bir dakika. Bir dakika dur.
<laughs> Aha. Polis de geçti yanından.
Kardeşim bağırıp bağıracak bir şey yok. Bak sen orada bağırıyorsun. Yanımdan şey gibi geçiyorsun. Kamera kayıtta. Ben seni görmem. Sen beni sağdan, sen beni sağdan.
Videonun sesi az. Evet.
Abi elim ayağım titriyor.
Arkadaşlar videonun sesi az.
Beni sağımdan öyle bir şekilde bir geçti ki bu.
Andan
Voice meter'ını arttırdım.
Abi bak kamerada kayıtta sağımdan oradan bir, öyle bir geçti. Elim ayağım titredi. Kornaya bastı. Sen bana camı açıp hakaretler ediyorsun ya.
Kardeş adam titriyor bak. Şimdi motorun üstüne binmenle senin buna binmen farklı.
Abi ben de motorcuyum. Ben de motorcuyum.
Ya motorcuysan o zaman anlarsın arkadaş.
Ya ben de motorcuyum.
Ya bu da bitmiyor baba ya. Sürekli aynı mevzu. Ben de motorcuyum. Biz de motoru kullanıyoruz. Bizim de arkadaşlarımız motorcu.
Abi açayım izler misin?
Şimdi burada trafik, burada motora dikkat etmiyorlar maalesef.
Yok etmiyorlar abi de. Yanından öyle bir geçti.
Etmiyorlar.
Yolda da kornaya bastı tamam yanına gel orada. Vay orada hakaretler falan ediyor. Orada iyice elim ayağım boşaldı yani.
Yok hakaret, hakaret işi yapmayın da.
<laughs> Hakaret işini yapmayın.
Helalleşin, özür dileyin birbirinizden.
Yok ben dövüşmek için yine inmedim.
Yok tamam.
Yok dövüşmek için yine inmedim.
Tamam başka. Kusura bakma.
Yok abi sen orada tamam hatalısın ama ama orada öyle şekilde bağırma.
Tamam. Tamam eyvallah tamam. Tamam eyvallah tamam. Neyse sen de büyüğüsün bunun. Bu da genç.
Yok abi dövüşmek için falan yine değil ya. Vallahi.
Ses az hala.
Otobüse
Johnny'ler e, benlik bir şey değil.
metroya biniyorsun diyelim yaşadığın şehirde ve sabah trafiğinden korkuyorsun. Ya diyorsun bu sabah bütün arabalar şöyle böyle nasıl süreceğim, beni düşür.
<laughs> Kapı yok.
Abi kapı yok. Abi <laughs> kapı nerede abi? <laughs> Hadi eyvallah. <laughs> Bak böyle şeyler görüp mutlu oluyorsunuz. Kral kapı nerede kral?
Kanka video mu çekiyor?
Ha? <laughs> Atmayayım mı?
<laughs> Atladı bardağı, bardak var.
Ciddi misin?
Yok ya, boyacıyım ben.
Ha? <laughs> Tamam eyvallah, kolay gelsin. Hadi görüşürüz. <laughs>
Benzin kapağı açık. Biliyorlar sanırım. Tamam. Kapak açılmış da. Görüşürüz.
E Johnny sen de şeridinde değilsin gibi be. Burada şeye mi sinirlendi? Hadi ben şeridimde değilim. Tamam daldım. Ee, ama sen niye üstüme geliyorsun, sinirim bu. Ne bu?
Al boşa.
Al boşa abla.
Şu, şu karşı sağa alalım.
<laughs> Lan ne varsa bu gocularda var ha.
Motorcuları sevmezsiniz ama.
He, motorcuları sevmezsiniz ama diye bir de laf sokuyor.
O zaman Antalya'ya geri döneceğiz.
Abla Antalya'ya yönüne doğru dön, şurada sağa çek. Orası rahat.
Aynen sola dönsün abi.
Akü kilitledi kendini ya.
Bu kadar.
Girme bir dur la.
Abla vurdur, vurdur, vurduracağız mı?
Yok.
Ya çok gülüyorum ya.
Kardeş Allah razı olsun. Teşekkürler.
Abla niye vurdurma?
Sana buyur, hayırdır?
Selektör yapıyorsun.
E tamam, sinyal vermeden, sinyal vermeden önüme atlıyorsun.
Sinyal verdim ben sana.
Vermedin. Kamera kaydı var bak açık.
Kamera kaydı olabilir yani. Bir
E tamam vermedim. Verdim niye diyorsun? Verdim niye diyorsun?
Selektör yapıyorum, sen de bana yol vermiyorsun değil mi?
Ne?
Ben de sana selektör yapıyorum, sana...
Ne zaman? Ne zaman?
Yapmadın mı? Niye durdun?
Sen memur musun?
Niye durdun ya?
Sen memur musun?
Ya bunun memurluğu
Sen memur musun değil misin?
Ne alakası var?
Memur musun değil misin? Sen memur musun değil misin? Sen bana bir söyle, ben sana söyleyeceğim.
Sen memur musun değil misin?
Var ya. Ne alakası var?
Bak.
Ben sana soruyorum.
Bak.
Sen bana ben durdum.
Abi. otuz kırkla gidiyorum. Arkadan bana selektör yapıyor. Sinyal vermeden önüme atladı gelmiş, şimdi onun artistliğini yapıyor. Diyor ki sinyal verdim diyorum, kamera kaydı var, beni ilgilendirmez diyor.
İlla ki öyledir de yani uzatmayın, boş verin akşam.
Kendisi uzatıyor. Kendisi uzatıyor.
Terbiyesizliği neyi biliyor musun?
Senin terbiyesizliğin.
Demedim.
Senin terbiyesizliğin.
Ben sana beni ilgilen...
Sen beni adam yerine koyuyor musun, koymuyor musun?
Beni ilgi...
Sen beni adam yerine koyuyor musun?
Sormacı.
Beni ilgilendirmez dedin.
Beni...
Kamera kaydı var burada.
Aç bakalım. Aç.
Dedin kardeşim. Dedin.
Çekil.
Dedin.
Aç bakalım hadi.
Dedin ne oluyor?
Demedim ben.
Ne rozeti alınca, rozeti alınca kurallara uymama hakkım mı oluyor?
Ne alaka?
Öyle bir şey yok birader.
Falan
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
tamamen
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
sen selektör yaptığına ben
Ben kurallara uyuyorsam sen de uyacaksın. Öyle bir şey yok. Kalkıp bana bu kalkıp bana bu yolda yüzle gitmemi bekleyemezsin.
ben sana yol verdim mi?
Kalk nerede?
Burada yol verdim mi ben sana? Geç.
Selektör yapmasam önüme atlıyorsun.
Önüne niye atlayayım ben seni ya?
Ya sağ tarafta araba var kardeşim. Tamam.
Ben sana yol verdiysem
Abicim sağ tarafta araba var da bak ba sol tarafta olan benim, bana yol vermek zorunda.
Sağ tarafta araba.
sen de görüyorsun değil mi?
Sağ tarafta araba var. Sol tarafta dönüş var. Önünü kapatıyor. Sen de
Ya tamam hadi gidin, hadi gidin başkan ya. Hadi gidin gidin ya. Hadi gidin ya. Bırak başkan, boş ver ya, bunlara laf anlatamazsın ya. Eyvallah.
Allah'tan böyle olayların çoğunda da bir, bir, bir trafik polisi ya da bir jandarma denk geliyor ya.
Sen yapabilirsin, buyur. Artistlik yapıyorsun. Artistlik yapıyorsun. Ters. Ben buraya kadar gelmem zaten ters. Zaten ters gidiyorsun. Düzgün yürüyacaksın. Düzgün yürü. Ben yapmayın. Tamam. Abi adamlar eğleniyor. Sen de işini yap.
Silahı niye söylemedi? Yüksek ihtimal onu polis sanıyor ya da bilmiyorum nerede anladı polis olmadığını. Ee, poli, memur musun diyor, polis misin diyor, bilmem ne diyor. Belinde silah görünce polis diye yorumlamıştır. Polis sanmış yani. Belki de polistir. Ha ben sonunda polis olmadığını da anlayacağız sandım da bir şey çıkmadı. Bastı gitti.
Ya haydi ya. Adam da işini yapıyor. Haydi ya.
Evet, kabzası var mıydı yoksa direkt beline mi takılıydı silah? Sanki direkt belindeydi gibi. Ne bileyim abi, ne, taşıma ruhsatı vardır bir şeydir ne bilmiyorum. Beline mi takılıydı? Oha.
Abi videonun introsu daha güzeldi amına koyayım. İçi niye böyle ya? üç yirmide olan B M W'cinin bir suçu yok. Motorcunun hangi şeritten gitti belli, üstüne üstlük adamın aynasını kırıyor. E, o biraz saçma olmuş ya. Birazcık saçma olmuş. Saçma ya. dört yıl, beş yıl, on saat önce. Ulan sürekli videolar iki yıl öncesini gösteriyor ya. Saat kaç ya? Gidelim hadi.